Selam ortak.
Selam.
Anlaşılan kızlar henüz gelmemiş.
Ha. Senin gelmeni beklediler herhalde. Sen gelince sahne alacak kızlar da.
Komik. Bana bak. Kızlar geldiğinde sen konuşmayacaksın ha. Sen sadece yüzüğü göstereceksin.
Ya niye sen konuşuyorsun? Benim de bir ağzım, benim de bir dilim var, benim de yeteneklerim var. Ben de yakışıklıyım ya.
Geliyorlar, geliyorlar. Tamam. Geliyorlar.
Yani evet, o şirketi satacağız. Öyle ya da böyle, değil mi?
Bakalım, bakalım. Olacak o iş ya. Olur yani.
Yani 100 milyon doları verirlerse neden olmasın?
Haklısın ortak.
Bana bakıyorlar.
250 milyon lira.
Bana bakıp göz kırptı bir tanesi. Şu anda da gülüyor.
Oğlum sana niye baksınlar ya? Ha, elindeki yüzüğe bakıyorlar.
Saçmalama lan, kıskanç şey. Ayağa kalktılar, buraya doğru geliyorlar.
Selam beyler, size katılabilir miyiz?
Ne demek? Katılabilirsiniz tabii ki. Buyurun. Lütfen, buyurun. Ben yardımcı olayım.
Teşekkür.
Aa.
Teşekkürler.
Merhaba.
Merhaba. Yılmaz. Memnun oldum.
Ben de Selin. İrem ben.
Murat.
Yılmaz.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Murat ben. Murat.
Bu sırada buraya pasta sıçradı.
Paris'tesiniz.
Geçen yıl da öyleydi. Fransa'dayım. Tamam mı? Sancı içinde gidiyoruz yani.
Ben sana demedim mi bunlar çapkınlık yapıyor diye? Murat, sana hiç yakıştıramadım ya. Bana bunu nasıl yaparsın? Şuna bak ya, Yılmaz'ı da kendine benzetmiş. Adamcağızı yoldan çıkardı.
Başka isteğiniz var mıydı? Tamam. Allah! Kızlar. Allah'ım bu geldi yine ya. Yapıştı yakama ayrılmıyor.
Bu adam Budist'e benziyor Melis.
Ay benziyorsa benziyor. Bize ne Melahat? Allah Allah bizi ne ilgilendirir Budist olması?
Ben bir yerde okumuştum. Budistler asla din değiştirmiyormuş. Yani sen buna ben Müslüman olmayan biriyle çıkmam dersen bence senden kesin vazgeçer.
Ay abla bu ne zeka? Zehir vallahi zehir. Keşke bende de olsa.
Bir şey söyleyeceğim. Hiç fena fikir değil.
Aynen öyle.
Merhaba
Takashi.
Merhaba.
Merhaba. Bak Takashi, sen çok iyi birisin. Ama ben Müslüman olmayan birisiyle birlikte olamam. Yani buna ailem ve çevremdekiler izin vermez.
E?
İşe yaradı galiba.
Vallahi Müslüman olsaydım benimle çıkardın yani.
Yani neden olmasın? Ama ah işte sen din değiştiremediğin için maalesef. Ah Allah'ım kurtuldum sonunda. Oh be kurtuldum. Kızlar. Gitti.
Beyler biz kalkalım artık. Zaten akşam görüşeceğiz.
Olur tabii ki.
Görüşürüz.
Vallahi zateni mateni yok. Akşam mutlaka bekliyoruz. Eşlerimiz de yurt dışına gittiği için koca ev bize ait. At koşturabiliriz. Sen yanında at getir olur mu?
O zaman akşam görüşürüz. Bye.
Bye bye. Bye bye.
Bay bay kızlar. Bay bay. Oğlum sende ne cevherler varmış lan. 2 dakikada bağladın kızları ha.
Tabii Muratçığım, bende ne numaralar var. Akıllı olursan sana da öğretirim kral.
Ah Yılmaz ah. Kızlar sana değil oğlum, elindeki yüzüğe tav oldu.
Ulan ne kıskanç adamsın ya. Çatla orada çatla. Zeynep?
Kimdi o kadınlar?
Hangi kadınlar?
Hangi kadınlar? Dalga geçmeyi bırak. İkiniz de o iki zilliyle resmen fingirdeşiyordunuz.
Zeynep açıklayabilirim ya.
Ya niye açıklayacaksın ya? İkiniz de resmen çapkınlık yapıyordunuz. Hiç mi utanmadınız?
Zeynep benim suçum değil, Murat'ın suçu. Beni yoldan o çıkardı. Aldı getirdi şu iki paçoz kızla aynı masaya oturttu. Niye bilmiyorum. Ben de geldim işte mal gibi.
Ne diyorsun oğlum sen? Söylesene gerçekleri. Söylesene operasyonda olduğumuzu.
Operasyon mu? Ne operasyonu?
Zengin evli iş adamlarını dolandıran iki kadını suçüstü yakalama operasyonu.
Ya operasyonmuş. Kimi yiyorsun sen?
Tamam, madem öyle biz de bu operasyonda olmak istiyoruz.
Asla. Önceki iki operasyon sizin yüzünüzden mahvoldu, hatırlayın.
Ya niye öyle diyorsun ortak? Didem Hanım haklı. İki evli iş adamını oynamıyor muyuz? Eş lazım bize. Sen geç geç. Yürü bir artık. Zeynep. Bu operasyonda eşim olur musun? Ne olursun. Karım ol Zeynep, ne olursun. Bu operasyonda başarılı olsun ya. Bu sefer sen benim karım ol.
Ben de senin karın olacağım.
Çok mutluyum ya. Bu operasyon başarılı geçecek.
Olmaz dedim. Emniyet müdürümüzün kesin talimatı var. Bu operasyonda yoksunuz kızlar. Hadi Yılmaz, gidiyoruz.
Karıcığım, işe giderken ben de seni bırakayım, tamam mı? Hem konuşuruz da akşam da ben gelmeden seni arayayım. Tamam mı karıcığım?
Ne? Bak operasyon falan yalan. Bunlar resmen bizi kandırıyorlar.